Ra. Ra. Ulan kanka o nasıl bir horlama? Ha? Ne oluyor? Lan biz nereye geldik? Nereden bileyim kardeş? Abuzittin? Bura nere lan? Bir dakika bakayım. Buz kabuğu satın almak ister misin? Ne alaka oğlum ya? Tamam bu böyle oldu. Abuzittin. Ben bir şurada bir gözetleyeyim ve bakalım neler varmış. Şifreyi çöz ya da geğir. Geğir mi? Bakayım gerçekten geğir mi yazıyor? Gerçekten geğir yazılmış. Niye geğireyim kardeş? Sen ne anlatıyorsun lan sen? Burası nere nere lan? Kazıklandım. Püh. dokuz yüz doksan dokuz şifre kodu mu? Şir... Şifre kodu mu? Bu ne la? iki artı iki. Hmm, sanırım buradaki şifreyi çözüyoruz. Abuzittin. Abuzittin. Efendim. Hadi şu şifreyi çözeceğiz. Tamam. Oha. Lan kanka ayağıma bastın. Pardon. Lan Abuzittin ayağıma bastın. Ulan sen niye ayağıma basıyorsun? Lan dur. Lan dur. Aya Lan dur. Ayak Ayakkabı bağcıklarıma basıyorsun lan. Dur lan Abuzittin dur lan. Anacığım lan. Ulan Abuzittin ne yaptın sanıyorsun lan? Lan dur. Lan. İçi içe girdik Abuzittin. Şimdi ne yapacağız? Geğireceğiz. Hayır. Daha iyi fikir. Bir dakika. Şuraya bir durak. Ulan içime niye geçtin lan? Ne iş ya? Abartma. Şaka yapıyorum ya. İçinden geçmedim. İlla ki arkanda durmak suç mu? Evet lan. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Şuraya geçeceğiz. Şuraya gideceğiz. Anacığım, anacığım Abuzittin yardım et lan. Lan yardım et. Abuzittin. Abuzittin. Neyse ki ben... Neyse ki benden uçma gücü var. Abuzittin lan. Yardım et. Yardım. Yardım. Kanka gel. Kanka gel. Ulan lan Abuzittin yardım et lan. Lan düşüyorum. Düşüyorum lan. Anacığım. Düşüyorum. Ha? Bu ne lan?
Bir dakika. Tekrar geri ışınlandım. Abuzittin. Bir dakika lan. Bunlar nasıl buraya geldi? Daha önce burada yoktu galiba. Her neyse. Abuzittin hadi bu şifreyi çözeceğiz. Ha, dediğine göre burada bir şey varmış. Bir dakika bakayım. Bak kardeş, bana küfür et, sana beleş son bana oyun konsolu veririm. Anlaşıldı. Sanırım şey yapıyoruz. Lan bu ne? Eee... Bir dakika, ben de, ben de bu aletler varmış. Niye böyle aletler var anlayamadım. Sanırım. Hadi o zaman başlıyoruz. Şöyle, şöyle. İşte Abuzittin yapayım mı? Yap, tamam. Hiçbir şey yaramadı be. Vay be. Böyle yaparsak bence bir işe yarar zaten ama olmadı. Tamam, başka bir çözüm bulacağız. Aa lan. Ulan yine ayağıma basıyorsun. Pardon abuzittin. Ulan abuzittin niye sen ayağıma basıyorsun lan? Lan dur. Lan dur. Lan dur. Ulan abuzittin dur lan. Bir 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 şey başaramadım lan. Sen de bir şey başaramadın lan. Yazıklar olsun lan sana. Sana da yazıklar olsun lan. Bak abuzittin. Bundan sonra bundan sonra var ya. Bundan sonra bana vallahi bir de ayağıma basarsan seni vallahi öğretmenim şikayet edeceğim he. Adam ol. Sen de adam ol lan. Bir dakika kanka. Bir dakika kanka. Efendim abuzittin. Bir şey var sanki. Pardon yok. Pardon abi bana kanka yapmış. Ne? Püh sana. Püh lan sana abuzittin. Püh püh. Püh ya. Senin yüzünden nefret senden nefret ediyorum ya. Bir dakika. Kanka. Şifre şimdi git. Yine şimdi şimdi şifre çözemedik. Bir dakika. Bu ne ya? Ha? Bir dakika, burada bir şey var. Tebrikler. Şifrenin ismi bulun. Şifrenin ismi şifre. Aa bu cidden bak. Şifre ismi bulmuşuz. Aa portal. Sanırım bu portal bizim ev, bizim evimize götürecek. Hadi o zaman bu koş. Gidiyoruz portala. Anlaşıldı. Bir dakika, sana bana düşme diye şuraya bir şey koyayım. Tamam abuzittin, şimdi devam et. Hadi koş koş abuzittin. Evimize gidiyoruz sonunda. Sonunda sonunda bu sonunda bu yerden kurtuluyoruz.